Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda giyinme adabı nasıldır? Ayet ve hadislerle bu konuyu arz etmek istiyorum. Birinci ayeti kerimemiz Araf suresinin yirmi altıncı ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Ya beni Adem'e kad enzelna aleyküm libase yuvari sevatikum ve rişa ve libasu takva zalike hayr. Sadakallahul azim. Ey Adem'in evlatları! Bakın size edep yerlerinizi örteceğiniz giysi, süsleneceğiniz elbise indirdik. Fakat unutmayın ki en güzel elbise takva elbisesidir. Nahl suresinin seksen birinci ayetinde Bismillahirrahmanirrahim ve ceale leküm serabile tekikumul harra ve serabile tekikum be'sekum. Sadakallahul azim. Allah sizi sıcaktan ve soğuktan koruyacak elbiseler ve savaşta sizi koruyacak zırhlar var etti. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Semura radıyallahu anh rivayetiyle şöyle buyurmuşlardır. Bismillahirrahmanirrahim. An Semurete radıyallahu anhu kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İlbesul beyâze fe inneha etheru ve etyebu ve keffinu fiha mevtakum. Sadaka Resulullah. Beyaz renk elbiseleri tercih ediniz. Zira beyaz renk daha temiz, sade ve hoş görünümlüdür. Mevtalarınızı da tekfin ederken mümkün olduğunca beyaz rengi tercih edin. Nesai Cenaiz otuz sekiz nolu hadisi şerif değerli dinleyicilerim. Bera İbni Azib radıyallahu anh demiştir ki Bismillahirrahmanirrahim. Anil Berai radıyallahu anhu kâle Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem merbu'an ve lekad ra'eytuhu fi hulletin hamra'e ma ra'eytu şey'en kattu ahsene minhu. Sadaka Resulullah. Bera İbni Azib radıyallahu anh demiştir ki Resulullah aleyhissalatü vesselam uzuna yakın orta boylu idi. Ben onu kırmızı rengin hakim olduğu bir elbise giymiş gördüm ki bu haliyle Resulullah'tan daha güzelini kesinlikle görmedim. Müslim Fedail doksan bir, Buhari Libas otuz beş nolu hadis-i şerif. Cabir radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Cabir'in radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dekhala yevme fethi Mekke'te ve aleyhi imametun sevda'u. Sadaka Resulullah. Resulullah aleyhissalatü vesselam fetih günü başında siyah bir sarık olduğu halde Mekke'ye girmişti. Müslim Hac dört yüz elli bir nolu hadis-i şerif. Ebu Said Amr İbni Hureys radıyallahu anh demiştir ki Bismillahirrahmanirrahim.
An Ebi Sa'idin Amr ibn Hureysin kâle keenni enzuru ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve aleyhi imametun sevda'u kad erha terefeyha beyne ketifeyhi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam fetih günü Mekke'ye başındaki iki ucunu hafifçe omuzları arasına sarkıttığı siyah bir sarıkla giriş anı hala gözümün önündedir. Müslim Hac dört yüz elli iki nolu hadis-i şerif. Ümmü Seleme radıyallahu anha demiştir ki Bismillahirrahmanirrahim. An Ümmü Selemete radıyallahu anha galet. Kâne ahabbe thiyabi ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem el mekisu. Resulullah'ın en beğendiği giysi gömlek idi. Ebu Davud Libas üç nolu hadis-i şerif. İbn Ömer radıyallahu anhuma rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An İbni Ömer radıyallahu anhuma ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Men cerre thevbehu huyelâe lem yenzurillahu ileyhi yevmel kıyameti. Fekale Ebu Bekrin ya Resulallahi inne izari yesterhi illa en eteahedehu fekale lehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inneke leste mimmen yef'aluhu huyelâe. Sadaka Resulullah. Her kim kibirlenip kasılarak elbisesinin eteğini yerde sürürse kıyamet günü Allah onun yüzüne rahmet nazarıyla bakmaz. Bunu duyan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, ey Allah'ın Resulü, farkında olup çekmesem benim elbisemin eteği de yerde sürünüyor dedi. Resulullah aleyhissalatü vesselam, sen kesinlikle bunu kibir ve gururdan dolayı yapmıyorsun. Dolayısıyla benim kastettiğim insanlar içine girmiyorsun buyurdu. Buhari Libas iki nolu hadis-i şerif. Ebu Zer radıyallahu anh demiştir ki Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Zerrin radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle Selâsetun la yükellimuhumullahu yevmel kıyameti ve la yenzuru ileyhim ve la yüzekkihim ve lehum azabun elim. Kâle fekara'eha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem selâse mirarin. Kâle Ebu Zerrin khâbu ve khesiru menhum ya Resulallahi. Kâle el musbilu vel mennanu vel munfiku sil'atehu bil halifil kazibi. Sadaka Resulullah. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam üç defa arkası arkasıya üç zümre vardır ki Allah kıyamet günü onlarla konuşmaz, onların yüzüne bakmaz, onları temize çıkarmaz. Hem bir de onlar için can yakıcı bir azap vardır diye tekrarladı. Bunu duyan Ebu Zer merakla, doğrusu onlar kendilerine yazık ettiler ve hüsrana uğradılar. Peki bu kimseler kimdir ey Allah'ın Resulü diye sordu. Resul-i Ekrem cevapladı. Çalım satmak için elbiselerini sürüyerek yürüyen, yaptığı iyiliği başa kakan ve malına yalan yeminle Revaç verip satmaya çalışan diye ifade etti. Müslim İman yüz yetmiş bir nolu hadis-i şerif. Cabir İbni Süleym radıyallahu anh demiştir ki mealen arz ediyorum. İnsanların gelip kendisine fikir danıştıkları ve bir dediğini iki etmedikleri bir zat gördüm. Bu zat kimdir diye sordum. O Resulullah'tır dediler. Ben de gidip iki defa aleykesselam ya Resulallah diye selam verdim. Ancak benim selamımdan hoşnut olmadı ve şöyle buyurdu. Aleykesselam deme. Zira bu cahiliye döneminin kalpleri ölmüş, kafirlerinin selam verme şeklidir. Vereceksen esselamu aleyke diye selam ver. Ben sen Allah'ın Resulü müsün diye sordum. Buyurdular ki ben sana bir sıkıntı ve zarar dokunduğu zaman dua ettiğinde onu senden uzaklaştırıp seni ferahlatan, bir kıtlık ve kuraklık senesiyle karşı karşıya kalıp dua edince senin için yağmur gönderen, toprağın kuvve-i imbatiyesini harekete geçirip mahsul bitiren, ıssız ve çorak bir arazide deven kaybolduğunda ellerini açıp dua edince deveni sana geri getirip iade eden o Allah'ın Resulüyüm. Bunun üzerine ben bana nasihat etseniz dedim. Hiç kimseye küfretme buyurdu. Ben bu tavsiyeden sonra hür olsun köle olsun hiçbir insana, deve olsun koyun olsun hiçbir hayvana sövmedim. Sonra nasihatlerine şöyle devam etti. Maruf, yani hayır iyilik adına hiçbir iyiliği küçük görme. Din kardeşinle konuşurken mütebessim ol. Çünkü bu da marufun bir şubesi parçasıdır. Elbisenin eteklerini baldırlarının yarısına kadar kaldır. Eğer bunu yapmak istemezsen o zaman topuklarına kadar indirebilirsin. Ama sakın onu yerde sürünecek derecede uzatma. Çünkü bu kibir ve büyüklük duygusundan kaynaklanır. Allah kibirlenip büyüklük taslanmasından hoşlanmaz. Eğer bir kimse sana hakaret eder veya senin hakkında bildiği bir şey sebebiyle seni ayıplarsa sakın ona uyup karşılık verme. Onun hakkında bildiğin bir şey sebebiyle onu ayıplama. Çünkü yaptığı bu kötü davranışın vebali kendisine bir şekilde geri dönecektir. Ebu Davud Libas yirmi dört nolu hadisi şerifte ifade ediliyor. Bu hadisi şerifi de Ebu Hureyre rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kâle beynema reculun yusalli musbilun izarehu kâle lehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzheb fetevedde fezehebe fetevedde'e thumme câe fekâle İzheb fetevedde fekâle lehu reculun ya Resulallahi ma leke emertehu en yetevedde'e thumme sekette anhu kâle innehu kâne yusalli ve huve musbilun izarehu innallâhe la yakbalu salate reculin musbilin. Sadaka Resulullah.
Bir şahıs elbisesinin eteklerini yerde sürüyerek namaz kılarken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine git abdest al diye seslendi. O da gitti ve abdest alarak tekrar geldi. Hazreti Peygamber ona bir daha git abdest al dedi. Bunun üzerine bir başka şahıs, ya Resulallah niçin ona sadece abdest almasını emrettiniz de sonra susup namaz kılmasını istemediniz diye sorunca Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. O elbisesini yerde sürüyerek namaz kılıyordu ki Allah bu şekilde namaz kılanın namazını kabul etmez buyurdu. Ebu Davud Libas yirmi beş nolu hadis-i şerifte. Bu meseleyi de mealen arz edeceğim. Tabiinden Kays İbni Bişir et-Taglebi demiştir ki Ebu Derda ile dost olan babam Bişir bana şunları anlattı. Dımaşk'ta Hazreti Peygamber'in ashabından Sehl İbnül Hanzaliye diye maruf bir zat vardı. İnsanlarla az görüşen yalnız bir adamdı. Hayatı namazdan ibaretti. Adeta namazlaşmıştı. Namazı kıldıktan sonra ailesinin yanına giderken de vaktini boş geçirmez, tekbir ve tesbih ile meşgul olurdu. Ebu Derda ile beraberken bu zat yanımıza uğradı. Ebu Derda ona, bize faydası olacak, sana da zararı dokunmayacak bir şeyler anlatsan dedi. Bunun üzerine o da şunları söyledi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir yere akıncı birliği göndermişti. Birlik çok geçmeden seferden döndü. İçlerinden bir şahıs gelip Resulullah'ın Aleyhisselatü Vesselam oturduğu yere oturdu ve yanındaki adama şöyle dedi. Düşmanla karşılaştığımız anda bizi görmeni isterdim. Bizden filan kimse karşı taraftan birine saldırıp ona mızrağını sapladı ve al bu benden sana, ben gıfarlı delikanlıyım dedi. Sen onun bu sözleri hakkında ne düşünüyorsun diye sordu. Soru sorulan şahıs, bence o adamın alacağı bütün ecir boşa gitmiştir diye cevap verdi. Bunu duyan bir başkası, bence söylediği şeyin bir sakıncası yok dedi. Ardından münakaşaya başladılar ta ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tartışmayı duydu ve Subhanallah, o şahsa mükafat verilmesinde ve onun takdir edilmesinde ne gibi bir mahsur olabilir ki buyurdu. Ebu Derda'nın bunu duymaktan memnun olduğunu ve başını kaldırıp adama, sen bunu gerçekten Resulullah'tan bizzat kendin mi duydun diye sorduğuna şahidim. Adam da bizzat duydum diyordu. Ebu Derda adama aynı soruyu tekrar tekrar soruyordu. Hatta ben kendi kendime edebinden dizlerinin üzerine çöktü, çökecek diyordum. Babam aynı şahısla ilgili anlatmaya devam etti. İbnül Hanzaliye başka bir gün yine yanımıza uğramıştı. Ebu Derda daha önce olduğu gibi yine ona, bize faydası olup da seni zarara sokmayacak bir şeyler anlatsan dedi.
O da şunu aktardı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize buyurdu ki, hak yolunda cihat yani hizmet için hazır tutulan atın ihtiyaçlarını karşılayıp bakımını yapan kimse sadaka vermek üzere elini açıp bir daha kapatmayan kişi gibidir. Mezkür zat başka bir gün geçerken yine uğramıştı. Ebu Derda ona her zamanki gibi bize faydası olacak, seni de rahatsız etmeyecek bir şeylerden bahsetsen dedi. Bunun üzerine o zat şunları söyledi. Resulullah Efendimiz buyurdular ki, Hureymül Useydi ne hoş adamdır. Ama keşke zülüfleriyle elbisesinin etekleri uzun olmasaydı. Efendimizin söyledikleri Hureym'e ulaşınca hemen bir ustura alıp zülüflerini kulak memesi hizasına kadar kesti. Elbisesinin eteğini de baldırlarının ortalarına gelecek şekilde kısalttı. İbnül Hanzaliye bir gün yine bize uğramıştı. Ebu Derda kendisine bize menfaati olan ama sana da zarar vermeyecek şeyleri bizimle paylaşsan dedi. O da şöyle karşılık verdi. Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem seferden dönüp şehre girme esnasında şöyle derken işittim. Sizler kardeşlerinizin yanına döneceksiniz. Binek hayvanlarınızı ıslah edip tımar edin. Elbiselerinize çeki düzen verip üstünüzü başınızı düzeltin ki insanlar arasında yüzdeki ben misali dikkat çekecek ölçüde güzel görünümlü ve şık olarak parmakla gösterilecek kimseler olun. Zira Allah çirkin ve kötü sözü, hareketi, pejmurde görünüşü hoş karşılamaz buyurdu. Ebu Davud, Libas yirmi beş nolu hadisede, hadiste anlatılıyor. Bu hadisi şerifi Muaz İbni Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Muaz İbni Enes'in radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Men terekel libase tevadu'an lillahi ve huve yakdiru aleyhi de'ahullahu yevmel kıyameti ala ru'usil halaiki hatta yuhayyirehu min eyyi hulelil imani şa'e yelbesuha. Sadaka Resulullah. Her kim imkanı olduğu halde sırf Allah için mütevazi yaşayıp lüks giyinmeyi bırakırsa Allah onu kıyamet günü tekrim ve teşrif olsun diye mahlukatın huzuruna çağırıp herkese takdim eder ve o gün onu müminlerin giyeceği elbiselerden dilediğini tercih etme noktasında muhayyer bırakır. Tirmizi Sıfatul Kıyame otuz dokuz nolu hadisi şerif. Amr İbni Şuayb radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Amr İbni Şuayb'in an ebihi an ceddihi radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İnna Allah yuhibbu en yera esere ni'metihi ala abdihi.
Amr İbni Şuayb radıyallahu anh babasından, o da dedesinden naklen demiştir ki Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Allah nimetinin eserini kulunun üzerinde görmek ister. Tirmizi Edeb elli dört nolu hadisi şerif. Hazreti Ömer İbni Hattab radıyallahu anh demiştir ki Bismillahirrahmanirrahim. An Ömer İbnil Hattabi radıyallahu anhu kâle Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekulu İnnemâ yelbesul harire men la halâke lehu. Sadaka Resulullah. İpek elbiseyi ancak ahirette ondan nasibi olmayanlar giyer. Buhari Edeb altmış altı nolu hadisi şerif. Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Enes'in radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Men lebisel harire fid dünya lem yelbeshu fil ahireti. Sadaka Resulullah. Dünyada ipek giyen kimse ahirette onu giyemez. Buhari Libas yirmi beş nolu hadisi şerif. Hazreti Ali rivayet ediyor bu hadis-i şerifte. Bismillahirrahmanirrahim. An Ali'in radıyallahu anhu kâle Re'eytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem ehaze hariren fecealehu fi yeminihi ve zeheben fecealehu fi şimalihi thumme kâle inne hezeyni haramun ala zukuri ümmeti. Sadaka Resulullah. Bir defasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sağ eline ipek, sol eline altın almış olarak gördüm. Sonra da şöyle buyurmuştu. Bu ikisi ümmetimin erkeklerine kesinlikle haramdır. Ebu Davud Libas on bir nolu hadisi şerif. Bu hadisi şerifi Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Musa el-Eş'ari radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle Hurrime libasul hariri ve zehebi ala zukuri ümmeti ve uhille li inasihim. Sadaka Resulullah. İpek giymek ve altın kullanmak ümmetimin erkeklerine haram, kadınlarına ise helal kılındı. Tirmizi Libas bir nolu hadis-i şerif. Bu hadis-i şerifi Huzeyfe radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Huzeyfete radıyallahu anhu kâle Nehânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem en neşrebe fi aniyeti zehebi vel fizzeti ve en ne'kule fiha ve an lubsil hariri ve dibaci ve en neclise aleyhi. Sadaka Resulullah.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem altın ve gümüş kaplardan yiyip içmeyi, ipek ve atlas giymeyi ve bu iki şeyden mamul minder ve döşekler üzerine oturmayı bize yasakladı. Buhari Libas yirmi yedi nolu hadisi şerif. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Sa'idin el-Hudri radıyallahu anhu kâle. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzes tecedde thevben semmahu bismihi imameten ev kamisen ev ridaen yekulu. Allahümme lekel hamdu ente kesevtenihi es'eluke hayrehu ve hayre ma sun'a lehu ve e'udhu bike min şerrihi ve şerri ma sun'a lehu. Sadaka Resulullah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yeni bir giysi giydiği zaman bu ister sarık, ister gömlek, ister üst kıyafeti olsun, bizzat adıyla zikrederek Allah'a şöyle dua ederdi. Allah'ım bu yeni giysiyi bana giydirdiğin için sana hamdolsun. Senden onu hayırlara vesile kılmanı ve maksadına uygun kullanmayı nasip etmeni istiyorum. Onun şerrinden ve şer yolunda kullanılmasından da sana sığınırım. Ebu Davud Libas bir hadis-i şerif. Hayatımızın her safhasında tevazu sahibi olmayı, orta yolu tutmayı, kibirden, gururdan, enaniyetten uzak bulunmayı dinimiz istiyor, Kur'an istiyor, Peygamberimiz istiyor. Buna göre hareket edersek inanıyorum ki mütevazi kullar arasına girmiş oluruz. Rabbim mütevazi kullarını sevmekte. Bizler de eğer öyle olursak Allah'ın rızasını, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hoşnutluğunu kazanmış oluruz. Rabbim, Rabbimizin rızasını kazanan, Efendimizin şefaatini elde eden kullarından eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dost